Açılın yoldan. Geliyorum.
Oha, tren geliyor.
Oha fakir gerçekten geliyor.
Oğlum, oha tren geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman tren.
Fakir fakir fakir, bu zenginden bence biz faydalanabiliriz.
Nasıl faydalanabiliriz?
Dediğim gibi bu zengin aşırı oburmuş. Eğer kendimizi ünlü bir şef olarak tanıtırsak dünyanın en zengin şefleri olabiliriz.
Oo, doğru diyorsun. Nasıl fikir örümcek ailesi? Bence Enes'in yaptığı şu zamana kadar en iyi fikir olabilir. Yapalım mı arkadaşlar? Yap diyorsanız şu an beğen tuşuna basabilirsiniz ve yorumlara beş yazabilirsiniz arkadaşlar. Aha, sanırım iniyor. Gel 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 gel. Gel biz de şuna gizlice izleyelim. Durun arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Aha, vagonun içine girebiliyor muyuz? Şuradan. Aha, kapı açık. Aa, girdik. <gasps> Arkadaşlar şuraya bakın.
Çekilin, çekil. Hemen ver şunları.
Elmas parçacıklı cheeseburger değil mi?
Aynen patron, sizin istediğiniz gibi elmas parçalarının içine attık.
Oo, çok severim, çok severim. Göbeğim de sever. Bir yiyelim bakalım. Şimdi bir tane daha yiyelim. Oo. Üstüne bir de tatlı değil mi?
Aynen patron.
Hemen yiyelim.
Oo, çok güzel.
Şimdi de dinlenmek için güzel bir yemek yiyelim. Nerede benim malikanem?
Patron, onu hacker halledecek. Hemen size güzel bir ev yapacak buraya.
Bir de bana bir tane aşçı bulacaktınız. Ne oldu? Benim aşçı hastalandı.
Ee, hemen bulacağız efendim, hemen bulacağız.
Şişko milyoner için buraya bir tane villa, bir tane malikane yapmam gerekiyor. E hadi biz de o halde yapalım. Tamam. İşimi bitirdim. Ona layık bir tane büyük bir malikane villa yaptım.
Tamamdır.
Hmm, çok iyi. Güzel yapmışsın. Ben şimdi içeri giriyorum. Bana eşya getirin birazcık.
Yemek yemek istiyorum.
Tamam patron, hemen bulup geleceğiz.
Enes, duyduğuma göre sanırım şefleri yokmuş. E ben de şef olarak onların yanına gireyim.
Fakir sen yemek yapmayı bilmiyorsun ki, iki tane yumurta kıramazsın.
Ya yaparız bir şekilde ya. Zaten çoğunlukla hamburger yiyor. Hamburgerin arasına köfte ekmeği koy yesin bizim bu şişko zengin. Şimdi ben şurada vagonların içine gireceğim arkadaşlar. Ne diyecekler? Şöyle girdim. <gasps> Oha, sanırım arkadaşlar. Oha, paraların olduğu vagonun içine girmişim. Oy, çok güzel. Tamamdır, burada bir ses çıkaralım.
Şimdi nereden bulacağım aşçıyı? Ha? Ses mi geldi vagonların içinden? Hırsız, in aşağı yabancı.
Bizim aha.
Yabancı. Hı? Ana üstünde şef kıyafeti var, sen aşçı mısın?
Si, mamma mia, ben İtalyan aşçı Fakiriro.
Oo, hem de İtalyan. Tamam tamam, çabuk benimle geliyorsun.
Si, nereye gidiyoruz?
Takip et beni sadece.
Hadi çocuklar, benim karnım acıkmaya başladı.
Tamam tamam tamam. Allah'ım ya arkadaşlar ne kilolu ya. Hemen şöyle hemen bir tane burgerimizi yapalım. Etimizi atalım. Şuradan elmasları. Bir de zümrüt arkadaşlar, adam zümrüt yiyor, elmas yiyor. Bu nasıl bir kilodur? Bu nasıl bir açlıktır ya? Şöyle elması zümrütü atalım. Üstüne de ekmeği. Hop alalım. Arkadaşlar şuna bak. Arkadaşlar şuna bakın. İçinde elmas ve zümrüt de var. Altında da böyle gördüğünüz gibi peynirlerimiz var. Hemen şöyle bunları servise koyalım. Tamamdır. Hazır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi double cheeseburger, Big Mac menü, gördüğünüz gibi köfte burger. Gördün arkadaşlar, arasına dolar kattım. Adam dolar seviyormuş. Elmas ve zümrüt kattım. Gördüğünüz gibi buraya elmas, elmas atmadım buna. Zümrüt altın atmışım. Bu sadece elmaslı ama arasında gördüğünüz gibi peynirlerimiz de var. Şimdi hizmetçi. Burada kimse yok mu? Bir sürü yemek yaptı.
Bağırma bağırma patlama, geldik be. Geldik.
O da Enes, sen değil misin bu? <laughs> Ne oldu bu halin ne?
Hiç sorma hiç sorma. Bak onlardan birkaç tane elmas alırken korumalarda birisi beni yakaladı ve bu işe soktu beni. Tamam bunları mı götürüyoruz? <gasps> Oha bu ne kardeşim? Oğlum elmaslı mı? <gasps> Oğlum şunu bir kere yiyeyim lan.
Lan hayır yeme.
Ya bir şey olmaz zaten, anlamaz bile. Oo, fakir. Oha! Oğlum çok hızlı koşmaya başladım. Ondan önce şunları bir götüreyim ben.
Hop şöyle.
Nerede kaldın hizmetçi?
Getirdim getirdim. Buyurun efendim. Şunları yiyin siz. Şöyle vereyim. Daha da getireceğiz.
Çabuk olun, bunu ben iki dakikada bitiririm.
Tamam tamam az yavaş ye ayı. Şöyle gidelim. Fakir fakir başka var mı böyle elmaslı züm? Oha! Paralı mı? Dur bakalım bu paralı burger bize ne verecek?
Ya Enes dur, yiyip durma oğlum ya.
Dur ya göreceğiz bakalım ne güç verecek bize. Oh, eh, ne oldu be?
Oha oğlum bu ne, kocaman oldun.
Fakir senin bu yaptığın bu burgerler elmas burgerleri çok güzel. Birkaç tane daha yap.
Oğlum ben bir şey yaptım yok ya.
Ya sen yapıyorsun bence. Bu elmaslar sihirli elmas bence. O yüzden yenilebiliyor.
Benim yemeklerim bitti.
Tamam be patlama getiriyoruz. Nereden? Şunları da al. Hop şöyle.
Hop yolda şimdi açıkırım şunu da yiyeyim. Oh, şöyle.
Enes bitiriyorsun oğlum, ben bunları yapasıya kadar canım çıktı.
Tamam be tamam tamam.
Enes çekil de artık mutfaktan kalan burgerleri de yapayım, sonra çıkalım. Akşam oldu kardeşim, mesaiye girmesin. Tamamdır, bitirdik arkadaşlar. Çoğunlukla burger yaptık çünkü bizim burger seviyormuş. Şunların tadına bakayım. Gördüğünüz gibi elimde de dolarlı burger var arkadaşlar. Altına da bir tane tavuk koydum. Bunu bir yiyelim bakalım. Aa, ne oldu be? Arkadaşlar elime bakın. Bir şey oldu elime.
Fakir ne oldu öyle?
Ne bileyim. Hop. Oha çok iyi. Işınlanabiliyoruz. E tamam o zaman hızlıca masalara yemekleri dizip bir an önce buradan çıkalım. Yoksa şişko milyoner bizi de yiyecek. Dolduralım. Oy, şunu yesem mi ki?
Yeme fakir artık yeme yeme, biz de onun gibi şişko olacağız.
Doğru doğru, biz sağlıklı besleniriz artık, eve gidince salata malata yeriz. Koyalım. Hop tamamdır. Şöyle şimdi yukarıya ışınlanalım. Hop şöyle. Efendim efendim sizlere İtalyan usulü burgerlerimi yaptım. Bunları sabaha kadar zaten siz anca bitirirsiniz. Arkadaşlar şunları bir atıp geleyim. Tamamdır. Bunları artık yersiniz.
Tamam evladım, çok güzel yapmışsın, çok lezzetmişsin. Bundan sonra benim aşçım olmak ister misin?
Ee, bilemiyorum ki örümcek ailesi ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben yarın kararımı size açıklarım.
Çok güzel yapmış bizim bu fakir. Oo, İtalyan şef gerçekten tatlı. Ne oluyor? Birazcık büyüdüm herhalde ama olsun. Çok tatlı. Oy, oy, bunlar ne böyle? Ne oluyor be? Aman ne olursa olsun ben bunu alayım, durduramam kendimi. Azıcık da şundan yiyeyim. Oo. Karnım acıktı.
Bana o elmaslı burgerlerden biraz daha yap.
Fakir, fakir bana elmas burger yap.
Ne? Ne oluyor be sen nesin böyle, ne olmuş sana?
Ne olmuş bana? Elmas burger istiyorum. Ne kadar para isterse yapacağım, ona vereceğim.
Ne oluyor be? Allah ne oluyor, neler oluyor? Aç şu kapıyı, ne yapıyorsun? <gasps>
Fakir, bu şişko milyoner ne olmuş böyle?
Lan ne bileyim, kaç tane yedin o elmas burgerlerden?
Bilmiyorum, hepsini yedim.
E birazcık daha istesen güneşe değeceksin.
Lütfen, lütfen.
Dur dur dur, üstümüze gelme, üstümüze gelme.
Fakir beni ezecek.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Eğer vermezseniz, yapmazsanız burayı yıkarım.
Dur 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 dur, zıplıyor bir de zıplıyor. Tamam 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 tamam.
Tamam mı? Oldu mu?
Evet evet oldu. Aha işte burada. Ekmeklerimiz burada.
Bunu da kapatalım. Aha tamamdır. Şimdi bunu alalım. Büyütme iksiri neredeydi? Şurada. Attık. Şimdi büyütme iksirini atacağım. Tamamdır. Oha arkadaşlar şu burger ekmeğine bakın. Benim iki katım. Al bakalım şunu. Neredesin? Nasıl yiyeceksin bunu? Atıyorum. Tut bakalım. Şöyle. Aha aldı. Tamamdır.
Oo, şimdi bunu da yiyeceğim. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Oha arkadaşlar dev gibi oldu. Beni duyuyorsan bir zıplar mısın?
Zıplamak mı? Ne? Aa, nereye gidiyorum?
İyi hadi bakalım. Uzayın yer çekimine katıldın. Arkadaşlar dünyanın yer çekiminden uzaklaştığı için tamamdır. Uzayda da yer çekimi olmadığı için hadi bakalım bay bay. Güneşe doğru gidersin artık.
Fakir! Hayır!
Bay bay. Aha yok oldu. Hadi bakalım.
Fakir, e arkadaki bu ne?
Aha bu ne lan? E hadi biz de bunu yiyelim.
Yok yok, bunlar lanetli burgerler. Hemen at bunları.
Aa, tamam tamam. E, bizim şey de gitti değil mi?
Aynen fakir.
Olsun bizim zümrütler ve elmaslar karımız oldu. Bir dakika. Şuradaki elmaslar altınlar duruyordur umarım. Oho vallahi duruyor. Arkadaşlar bugün Şişko Milyoner'in aşçısı olduk. Ve onu uzaya gönderdik. Artık paraları bizimdir. Ve ekranda çıkan videolara tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.